Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncularından Afra Saraçoğlu dizimizin Seyran karakterinden yeni fotoğraflarını paylaştı arkadaşlar. Bu görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin güzel oyuncusu set sırası zamanı dışarı çıkmış arkadaşlar kafasını dinlemeye. O görüntüleri de sizlere aktardım. Sizler de Afra Saraçoğlu'nu seviyorsanız ve hala da kanalımıza abone değilseniz Afra Saraçoğlu'nun haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelecek kamera arkası sizler için arkadaşlar. Spoiler bilgilerini aktarmıştım arkadaşlar. Güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım birkaç dakika sonra arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Takipte kalanlar zaten anında haberdar olabilecek. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.